Helvacı Tarihi Kent Meydanı projemizde çalışmalar devam etmekte. Yaklaşık 3500 metrekarelik bir alanı planlıyoruz. Burada daha önce mevcutta bir meydanımız vardı. Onun revizesini ihtiyaçlara göre tekrar gerçekleştirdik. Çünkü değişen şartlar ve nüfusun artmasıyla birlikte meydan kapasitemiz yetersiz kalmaktaydı. Proje alanımızda şu anda ilerleme durumumuz, mevcut sert zeminlerimiz %90 oranında tamamlanmış durumda. Proje alanını çevreleyen kaldırımlarımız da tamamlanmış durumda. Bir tek otoparklarımız için sert zemin döşemeleri devam ediyor. Saat kulemiz şu an yarılanmış durumda inşası. Onun da tamamlanmasıyla birlikte meydanımız peyzaj çalışmalarıyla beraber halkımızın kullanımına sunulacaktır.
Bilim insanları ve sağlık çalışanları üstlerine düşeni fazlasıyla yaptı. Şimdi sıra sizde. Pandeminin sonunu getirmek ve geleceğe sağlıklı bakmak için mutlaka aşı olalım.
Hepimiz biliyoruz ki salgın hastalıkları kontrol altına alabilmenin en etkili yolu dün olduğu gibi bugün de aşıdır. Tedbirler ve aşıyla Covid-19'u aşıyoruz. Sağlığımız için kolları sıvıyoruz.